Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrar ve bugün neden konuşacağız? <laughs> Size söyleyeceğim. Güçlü, sağlıklı, mutlu olmak için nasıl besleniyorum kendimi, nasıl yiyorum? Bunu paylaşacağım sizinle. Eğer bunu ilginizi çekiyorsa izlemeye devam. Hazırsanız başlayalım. İlk önce bunu söyleyeyim size. Ben diyet yapan birisi değilim. Yani ben diyet yapmak sevmiyorum. Neden? Çünkü diyet benim için böyle temporary, kalıcı bir şey değil. Böyle çok geçici olduğunu gibi geliyor bana. Mesela bir hafta yapıyorsunuz, mesela crash diet yapıyorsunuz. Böyle hızlıca bir şekilde e, sonuçları mesela zayıflamak için mesela böyle birkaç ay yapıyorsunuz ancak. Yani böyle bir lifestyle değil ve bunu pek sağlıklı bulmuyorum. Çünkü starvation yaparken binge oluyor. Mesela çok çok az yiyorsunuz, sonra çok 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 fazla, sonra çok az, sonra çok fazla. Mesela İngilizce'de şey diyoruz, yo-yo dieting. Şeyler var ya böyle çocukların um, oyuncuları, yo-yo böyle aşağı inip kaldırıyor, aşağı inip kaldırıyor. Öyle bir şey var, öyle bir lafımız var, yo-yo dieting. O yüzden öyle hiç sevmem diyet. Daha çok böyle eating patterns, eating lifestyle öyle bir şeyi tercih ediyorum. Ve maalesef İngilizce bile, İngilizce'de de bile öyle bir lafımız <laughs> yok, öyle bir kelimelerimiz yok. Yani diet, healthy diet, poor diet, going on a diet öyle bir şeyler var. Türkiye'de yani Türkçe'de de öyle. Öyle bir kelimelerimiz yok. Yani sağlık beslenme daha iyi bence. Öyle. Tamam. O zaman konuya geçelim. İlk önce şunu söyleyeyim. Food rules yok benim. Yani şöyle, ne de diyet yapıyorum ne de yani diyetlere pek inanmam. Yani söylediğim söylediklerime az önce. Hem de food rules yani yemek kurallarım da yok. Açıkçası onu pek sağlıklı bulamıyorum. Ama şöyle bir şey var. Birincisi time restricted feeding her gün yapıyorum. Belki siz e, intermittent fasting olarak, yani intermittent fasting, <laughs> Türkçesi de böyle söyleyeyim. Intermittent fasting belki olarak duydunuz. Bunlar aslında farklı. Yani uzman doktorlara göre time restricted eating aslında asıl doğru e, isim bu. Mesela on altı saat yemek yemiyorsun, yani oruç tutuyorsun ve sekiz saat içinde mesela sixteen eight, on altı sekiz, sekiz saat içinde yemekleri yiyorsunuz. Yani öğünler falan, kahvaltı falan filan filan. Ne? Değil mi?
Ee, bazen on sekiz saat yapıyorum, bazen yirmi saat oruç tutuyorum. Ee, yani değişiyor. Yani başka bir videoda anlatabilirim, böyle açık açık e, söyleyebilirim size. Ama şimdi bu kadar söyleyeyim. Time restricted feeding yapıyorum her gün ve önemli olan e, yani istediğiniz tüm kalorilerini alıyorsunuz ve hele çok aktif sporcu olduğum için e, yani böyle kalori, az kalori <laughs> falan almıyorum. E, ama tabii bana bağlı. Siz başka bir şey yapmak istiyorsanız tabii siz o yani sizin tercihiniz başka olabiliyor tabii. Farklı insanız çünkü. Ama şunu da söyleyeyim. Yani belli saatlerde gut rest oluyor. Mesela sizin e, şey stomach, neydi stomach? E, intestinleri, bağırsakları bir ha, şey veriyor. Mesela pause veriyor. Bir dinlenme zamanı veriyor. Yani mesela tüm gün her saat yiyorsanız bağırsaklarınızı hiç hiç yani e, rest vermiyor. Hiç ara vermiyor. Ve bu çok önemli bir şey. Gut health için. Genel olarak on altı saat oruç, sekiz saat içinde yemek yiyorum. sekizden fazla pek geçmem. Yani en fazla sekiz saat içinde. Genel olarak beş saat içinde, altı saat içinde oluyor genelde. Ama dediğim gibi yani sekiz saate kadar e, olabilir en fazla benim için. İkincisi şeker yemiyorum. Özellikle rafine şeker, mesela cookies falan yemiyorum. Yani böyle hiç iyi hissetmem eğer öyle bir şey yersem. Hiç iyi hissetmem. Zaten uzun uzun yıllarca öyle şeyler yemiyorum. Ve yani önemli olan şu, rafine şekerler. Mesela meyveleri yiyorum. Ee, kuru yemiş meyveleri, mesela kuru meyveleri de yiyorum. Hele onlar biraz daha fazla şeker oluyor ama böyle az müddet. Bir hurma mesela e, ama meyve seven birisiyim. Yani çok severim hem de ve hem sağlıklı. O yüzden e, şekerli bir şey canım çekiyorsa şey yerim, meyve tercih ederim. Herhangi bir meyve olabilir. E, genel olarak yeşil elmaları tercih ederim. Hem de böyle çok çok şekerli de değil, hem, hem de çok lezzetli, çok severim. Öyle. Ve kek falan canım çekerse bazen öyle bir canım çekiyor. Ben kendim yaparım. Ee, hem de özel unlarla e, şey almond flour, tapioca flour, böyle oat, oat flour.
Ee, çevirmeleri <laughs> yazarım. Badem, badem unu ha, gibi. Ee, ve şeker olarak hiç de katmam. Bal da katmam bile. Um, maple syrup da katmam. Muzdan şeker alırım. Mesela şekerli bir şey diyelim ki muz pastası. Muzun kendi şekeri yeterli. Böyle, böyle yapıyorum. Çünkü şeker yersem canım daha böyle çekiyor. Ertesi gün yemek istiyorum. Bir hafta sonra da yemek istiyorum. Öyle bir şey yani kendim için pek iyi değil. Ve o yüzden şekere hayır diyorum. <laughs> Meyve yerim ama meyve suyu içmem. Çünkü lif yok, fiber yok içinde. Üçüncüsü, bol bol sebze yerim. Her öğünde sebze var. Tabağımda genel olarak yüzde yetmiş beş sebzeyle dolduruyorum. Yani en çok, yani mesela karnım böyle tok, tok hissetmek için e, sebze yiyorum. Ve diğerine gelelim, sağlıklı yağlar. Başka bir, yani konuşacağız birazdan. Ama bunun için bol bol sebze ve çok severim sebzeleri. Çok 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 sebze. Her, her sebze seviyorum. Ve her öğünde lif olsun. Yani benim için çok önemli. Fiber. Dördüncüsüne gelelim. Rafine karbohidratları tercih etmem. Yemiyorum. Yani hiç de yemek yemiyorum demeyeyim. Fakat geçen sene hiç de yemedim. Ee, şimdi böyle çok çok nadiren. Mesela benim kayınvalidem hem fit hem e, çok böyle incecik olsa bile, olsa rağmen e, bazen böyle şey yapmak sever. E, kek, muffins, işte böyle aşırı şeker falan da koymaz. Ama e, yine de böyle rafine karbohidrat. Onu kırmamak için bazen böyle bir lokmacık böyle yerim denemek için, onu kırmamak için. Ve tabii ki canım isterse, ama böyle beş tane muffins, on tane kek falan yok asla. Böyle bir tane ya da bir lokmacık falan. Ve onu kendi yaptığı için ve şeker çok çok az bir miktar koyduğu için böyle içim rahat. Ve dediğim gibi böyle bütün sene öyle her gün, her hafta, her hafta sonu öyle bir şey yemiyorum. Böyle çok nadiren e, özel günler için mesela Christmas, Thanksgiving, yeni yıl falan filan, doğum günü tamam, okey. <laughs> Ama onun dışında yok. Beşincisi, çok fazla et yemem.
Ee, yani şöyle, protein için zaten yumurtalardan alıyorum. Ve protein e, yoğurtta var, e, şey kuru yemiş de var, şey beyaz peynir falan peynirler de var, nohut falan da var protein. O yüzden böyle pek yani sürekli et falan yememeye hiç yani canım çekmiyor. Ee, bazen yani et yemeye e, tabii severim. Haftada bir ya da bazen böyle ayda bir, yani şeye bağlı, yani nasıl hissettiğime bağlı. Ve şey balık eti tercih ederim. Yani balık yeme yemeye çalışıyorum daha çok. Somon, ton, levrek, çok severim levreği. Çipura, yani o tarz e, balık. Yani böyle. Zaten tabii ki ağırlık kaldırıyorum ama aşırı protein e, almak ihtiyaç duymuyorum. Aslında pek iyi değil. Yani çok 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 fazla vücudunuzdan daha fazla protein almak pek sağlıklı değil. O yüzden vücudumun ihtiyacı olan protein alıyorum sadece. Altıncısı sağlıklı yağlar. Zeytin, zeytinyağı gibi, avokado, fındık, tohumlar, böyle sağlıklı yağlar. Sağlıklı yağlar hem de daha uzun tok tutuyor, hem de sizi daha uzun süre tok tutar. Çok güzel bir şey. Ve kan şekerimiz, çok önemli bir şey bu. Kan şekerinizi yükseltmez. Çok önemli bir şey bu. Açıkçası yani söylediğim gibi diyete pek inanmam. Çünkü yiyecekleri yakıt olarak görüyorum. Food is fuel. Yani beni yani nasıl o kadar e, sağlıklı besleniyorsam o kadar daha güçlü olurum, daha çok enerji olurum, daha çok sağlıklı olurum. Öyle düşünüyorum ve o yüzden böyle abur cubur yemiyorum. E, e, sebze, meyve, lif, yani iyi protein falan, sebze, meyve dediğim gibi e, tercih ediyorum. O böyle kaliteli ve iyi beslenme. Öyle enerjim olacak o yemekle. İşte bu arkadaşlar, yani çok fazla egzersiz ve çok aktif e, insan olduğum için tabii yani böyle az az küçücük şeyler yemiyorum. Yani dediğim gibi bol bol sebze ve e, yani tok olduğuma kadar e, iyi beslenme ve böyle kendime şey yapmıyorum. Mesela under eat yapmıyorum. Az yemiyorum. Yani normal vücudum istediği şey e, sağlık anlamda öyle yiyorum. Mesela avokado yiyeceğim. Tabii o yağlı ama iyi bir yağ. Sağlıklı bir yağ ve tok tutuyor ve kan şekerimizi böyle yükseltmez.
Öyle sağlıklı beslenme, dediğim gibi her gün spor yapıyorum, aktif biriyim, time restricted feeding yaparım, yani intermittent fasting. Size söylediğim farklı ama siz bunu belki duydunuz. Ve e, yani yüzde doksan böyle yapıyorum. Söylediklerimi yapıyorum. Yüzde on belki bir kek, belki bir işte bilmem ne, belki ama pek canım çekmez. Ve o sadece böyle e, kutlamalarda, e, ailele, aile kutlamasında ve e, special occasions mesela nadiren. Ya siz diyet yapmak seviyor musunuz? Böyle sağlıklı beslenme mi tercih ediyorsunuz? Böyle uzun sürece sustainable olarak mı sizce daha iyi? Yorumlarda yazın, bekliyorum yorumlarınızı. Ve bir dahaki videoda buluşuruz, görüşürüz. Sonraki videoda görüşürüz. Güçlü ve sağlıklı kalın.